Merhaba, yine çok eğlenceli bir gün. Biz Luna Park'a geldik. Ela balkabağına binmeye çalışıyor. Bebeklerini önce bindirmiş. Bakın bebeklerde Cicio Bella var, Niloya var, Şermin var. Fatih Selim de burada bakın. Fatih Selim de kabağa binmiş. Arkadaşlar biz balonlarımızı da getirdik ama buraya bakar mısınız? Bir sürü balonumuz var. Maşa var, koca ayı var. Burada Haydi var. Evet, bizim atlı karıncamız dönmeye başladı. Fatih Selim balkabağından inmiş, diğerini binmeye çalışıyor. Ela neredesin? Ela da oradan iniyor. Nereye gidiyorsun anneciğim? İnmiyorsun. Bak bebeklerin yalnız kaldı ama olmaz. Önüne mi oturacaksın?
Beni geliyor
Ela'cığım inmişsin sen buradan ama bebeklerin düşmüş, görmüyor musun? Bak Şermin düşmüş, Cicio Bella düşmüş, Niloya düşmüş. Onlar burada. Sen neden yalnız bıraktın? Onlar duramaz. Yatırayım bari ben şöyle onları. Değil mi? Neden sen bıraktın bebeklerini? Ela balkabağına oturmuş arkadaşlar. Bebekler düşmüş. Fatih Selim sen neredesin? Balonlarımız da dönüyor burada bizimle beraber. Fatih Selim de bir ona biniyor, bir öbür oyuncağa biniyor. Şimdi nereye bineceğiz Fatih Selim? Nereye gidiyorsun? Fatih Selim bir at bulmuş. Ata binecek şimdi. Seni yakalayamam. Yakalayacağım ben seni şimdi. Geliyorum. Geliyorum. <laughs> Yakaladım yakaladım. Düşersin düşersin yavaş. Yavaş düşersin. Fatih Selim ata mı binmek istersin sen?
Ha?
Ha? Ata binelim hadi gel.
Ben de bineceğim.
Hadi tutunabiliyor musun?
Aa, ben de bineceğim.
Hadi tutun tutun. Sen nasıl bineceksin? Fatih Selim ata bindi arkadaşlar bakın. Ata gidiyor. Ela nerede acaba? Ela'yı göremiyorum.
Anneciğim.
Neredeymiş Ela? Ela da ata binmiş. Çok güzel. Balonlarla birlikte dönüyorlar atın yanında.
Ver bana.
Maşa var, Niloya var arkadaşlar. Balonlarımızın içinde küçük bir pisicik var. Ela'nın atı ne kadar tatlıymış böyle. Fatih Selim'in atına da bakalım mı? Bir bakalım Fatih Selim nerede? Onun da atına bakalım. Fatih Selim sen kırmızı bir ata binmişsin. İniyor musun artık? İniyor musun artık?
Aa,
Hadi gel şimdi diğer ata binelim. Bu ata binelim. Bu at daha yüksekmiş bak. Bu at daha güzelmiş. Binelim mi? Gel istersen o ata binelim. Gel.
aa, dur.
Bal kabağına mı? Tamam bal kabağına binelim. Ama orada başka arkadaşlar bindi ama. Diğere binelim gel. Sen de gel Ela, birlikte aynı bal kabağına binelim. Hadi arkadaşlar diğer mor bir bal kabağı var burada, çok güzel. Ela gel. Ela neredesin? Fatih Selim mor bir bal kabağına bindi. Ela da başka bir bal kabağı burada burada. Ah Ela yok. Ela neredesin? Ela kayboldu.
Ela'yı bulamıyorum. Nerede bu kız ya? Nerede bu kız? Kaçma kız. Kız kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Nereye gidiyorsun sen? Ela kaçma. Bak Fatih Selim seni bekliyor. Bak yakalayacağım şimdi Ela seni. Yakaladım. <laughs> Yakaladım. Hadi koşma gel Fatih Selim'in arkasına binelim. Çabuk gidiyoruz. Bak yine hareket etmeye başladı atlı karıncamız. Gel. Gel hadi bak mavi mor bal kabağına binelim. Neredesin? Seni yine bulamadım. Hep gel. Tut elimi tut. Çabuk çabuk çabuk. Çok hızlı dönüyoruz. Çık hadi buna çık. Bak Fatih Selim binmiş seni gezdirsin. Fatih Selim bal kabağının önüne bindi. Hayır inmiyoruz Fatih Selim. Bak Ela bindi. Beraber. Otur otur Ela otur. Otur. Oradan bakabilirsin.
Sensin. Böyle bineceğim.
Hadi benim birlikte. Neden? Ama kocaman oturabilirsin sen de. Sen hangine bineceksin? Ona da başka bir arkadaş binmiş ama.
Ela bu.
Ela ona binmiş. Fatih Selim de ona inmesini istedi. Başka bir at bulmuş. Nereye gidiyorsun Ela'cığım? Nereye gidiyorsun? Ben seni ben seni yakalayacağım ama şimdi dur. Koşma. Koşma. <laughs> Aa yine bitti. Artık başka oyuncaklara gidelim mi Fatih Selim? Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Ela yine kayıp. Ela neredesin? Arkadaşlar biz atlı karıncadan indik. Başka oyuncaklar aramaya gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.